KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple X R P kısa vadeli fiyat analizi. Anlık olarak hareket halinde olan fiyat V S sıfır üç üç sekiz yedi U S D seviyesidir. Bu seviyeden öncesinde destek seviyesi olarak belirlenen sıfır nokta üç üç altı bir dolardan bir tepki alınmıştır. Destek seviyemiz zaten öncesinde de belirtildiği gibi alım bölgesi olarak kullanılacaktır. Çünkü fiyat birçok kez buradan yukarıya doğru tepkiler almaktadır. Direnç seviyesi olarak belirlediğimiz seviyelerden ilki ise V S sıfır üç altı bir altı U S D seviyesidir. Bu seviyenin de kar alım seviyesi olduğunu unutmamak gerekecektir. Çünkü fiyatın aslında burada yatırımcılar tarafından satış yönünde baskılandığı grafikte gözükmektedir. Tabi bu seviyenin yukarıya doğru kırılması da gündeme gelebilecektir. Eğer kırılım gerçekleşir ise bir sonraki hedef V S sıfır üç yedi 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 U S D olacaktır. Ripple X R P orta vadeli fiyat analizi. Şimdi ise karşımızda orta vadeli bir grafik belirmektedir. Burada da benzer yapılar görmekteyiz. Örneğin fiyatın şu anda destek seviyesinden işlem görmesi olabilir. Destek seviyesi olarak belirlenen seviye ise sıfır nokta üç üç sıfır altı dolardır. Bu seviyenin bizler ve yatırımcılar için alım seviyesi olduğunu unutmamak gerekecektir. Bu nedenle fiyatın bulunduğu seviyeden tepki alarak yukarıya doğru ilerlemesini bekleyeceğiz. Direnç seviyesi olarak belirlenen bölgelerden ilki sıfır nokta dört sıfır bir altı dolardır. Bu seviyenin güçlü bir direnç bölgesi olduğunu belirtmekte fayda vardır. Çünkü fiyatın daha öncesinde de birçok kez buradan tepki alıp geri çekildiğini görmekteyiz. Bu nedenle bizlerin de kar alımı yapması için uygun bir seviye olacaktır. Eğer bu seviye yukarıya doğru bir kırılım gerçekleştirir ise bir sonraki hedef V S sıfır beş iki bir sıfır U S D olacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.